Aynı parçanın doğru parçayı getirdiğini nereden biliyorsun? Bu parçanın imali zaten son derece acayip yani. Onun hiçbir açıklaması yok. Getirip bakın burada teker teker gayet düzgün tam onun karşıtlarına normal D N A sarmalını oluşturacak şekilde tam karşıtlarını, karşıdakinin tam bir benzerini buraya güzelce diziyorlar teker teker. Birer birer getirip diziyor. D N A kopyalanmasının ardından hata tespiti başlıyor. Özel görevli bir enzim D N A zincirindeki tüm basamakları tek tek kontrol ediyor. Acaba burada bir hata var mı? Gözden geçiriyor. Ya görmesi lazım. Dokunması lazım. Nereden biliyorsun hata olup olmadığını? Bir hata varsa tespit ediyor. Bulduğu bir hata olduğunda onu yerinden çıkarıyor. Diyor bu yanlış parça gelmiş diyor. Bu gelen yani insanın özellikleri ya canlının özelliklerine ilgili parçalar var. Yani bunlar e, kütüphane gibi dizim. Yani yanlış bir kitap gelmişse buraya, yanlış bir bilgi, onu alıp çıkartıyor. Yanlış geldiğini nereden bilirsin? Bakın sonra bu sırada başka bir enzim boş kalan yere doğru parçayı getirir ve yerine yerleştirir. Şimdi o anormal parçayı götürüyor. Yani, yani yanlış o. O da doğru olanı tespit ediyor. Diyor ki bu buranın eksiği bu. Alıyor, getiriyor, şak diye oraya onu yerleştiriyor. Ve gidiyor. Devreye giren üçüncü bir enzimde D N A zincirindeki bu kopukluğu görüp gelir diyor, uygun malzemeyi kullanarak tamir eder. Aradaki o şeriti, üst, üst şeritin kapağını tamir edip kapatıyor. Bundan sonra zaten bu milyonlarca olaydan sadece bir tanesi şu. İnsan vücudundaki. Çok küçük bir bölüm. Bunu Darwinistler tesadüfle açıklıyorlar. Tesadüfler ne oluyor diyorlar. Hayır, kaşı yok, gözü yok yani bir, yani bu enzim, bir molekül. Ne anlar, ne bilir. Yani bu olağanüstü bir beyin, olağanüstü bir araştırma, uzmanlık gerektiren bir bilim adamına bile sorsan şaşırır, yerlerini şaşırır. Yani git imal et bunu desen edemez zaten. Yani o parçayı imal edemez. O şeritleri gözden geçecek, iki aradaki parçayı, iki aradaki bağlantıyı git buraya yapıştır desen yapıştıramaz bir insana versen. Nereden biliyorsun oradaki hangi maddenin onu yapıştıracağını, bağlantı kuracağını? Oradaki o kitabın ne olduğunu nereden biliyorsun, oraya yerleştiriyorsun? Burada tabii e, şaşkınlıklar içinde kalıyor. Allah'ın trilyonlarca insan vücudundaki harikasından sadece bir tanesi bu.